Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım benim? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapalım. Alın niyetlerinizi. Evet, kollektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Bakar mısınız? Bir sürü yollar. Bak gene şimdi şurada. Şimdi var ya, hemen böyle bak yüreğini, yüreğini görüyor musun? Nasıl kabarmış? Bak bazı hayallerin var ve bu hayallerin artık gerçekleşmediğine inanıyorsun. Bunlardan dolayı bayağı bir üzüntü, üzüntü ve sıkıntı içindesin. Yani artık, artık ne hayal ediyorsan o hayallerinin gerçekleşmeyeceğine inanmışsın. Bak ümitleri, yani birazcık hayal kırıklığına uğramışsın demek ki. Bak buradaki ördeği görüyor musun? Yani hayallerim olmayacak diye düşünüyorsun. Bir sürü yollara gideceksin bu önümüzdeki günlerde. O kadar yolların açık ki bir sürü gideceğin yollar var. Bak şurada bir iki grup kalabalıklar çıkmış. Öyle yani nişandı, düğündü, kutlama gibi kalabalıklara girebilirsin. Bak şurada bir etekli bir bayan var. Gördün mü bak? Böyle dizlerinin üzerinde bir etek giymiş. Onun karşısında uzun boylu zayıf bir erkek var. Bak bayağı bir kafa kafaya vermişler. Bir şeyler konuşuyorlar. Şimdi burada bu ikisinin arasına, şimdi bunlar daha önceden birlikteymişler zannedersem. Bak bu ikisinin arasına şuradaki uzun saçlı ince zayıf bayan girmiş. Ama bu ikisinin aklı hala birbirlerinde. Demek ki bir, bunların arasında bir çekim var. Bak görüyor musun? Şimdi buradaki bayanın aslında hayatına başka iki kişi girmiş ama yine de aklı burada kalmış. Bu uzun boylu zayıf erkekte kalmış. Bu erkeğin hayatına başkası girmemiş ama çok kısmetleri artmış. Böyle bayağı maddi açılardan rahatlamış. Tekrardan bir araya gelip beş vakte kadar bir araya gelip bir görüşmeleri var gibi görünüyor. Hemen burada yakında böyle bir hafta gibi bir zaman içerisinde bir yola gidilecek. Bak bu sensin ve yola gideceksin. O gittiğin yolda e, birileriyle görüşmeler yapacaksın. Bak böyle sen artık ne iş yapıyorsan bilmiyorum. Böyle elinde bir şey var, böyle liste gibi böyle yazıyorsun sanki. Bakar mısın? Sanki bir liste tutuyorsun. Ya o listedeki şeyleri almaya gideceksin ya da bir yere bir liste gönderiyorsun. Dışarıdan belki isteyeceğin bir şeyler var. Onunla ilgili artık ne iş yapıyorsan burada A ve L harfleri çıkmış. Ancak önünde çok güzel kapılar açılıyor. Çok güzel kısmetler var. Peş peşe gelecek olan paralar var. Yüzük teklifleri var. İki kişiden evlenme teklifi alabilirsin. Yani belki birisi hayatında birisi değil ama böyle bir evlenme teklifleri var resmen. Belki de görücü usulü bir şeyler olacak olabilir. Bunlar senin kısmetlerin. Bak görüyor musun? Bir sürü paralar, bir sürü kısmetler var. Aydınlık kapılar var önünde hep açılmış olan. Burada görüyor musun? Bak şurada. Şuradaki evi gördün mü? Şimdi bir tane giriş katta, bir tane de üst katta iki tane daire var sanki bak. Görüyor musun? Bak bir bu, bir bu. Şimdi burada Şimdi burada birisi var. Bu sen misin acaba? Bak şimdi burada iki daire arasında kararsız kalmış olabilirsin. Şimdi bak şimdi şu alt katı görüyor musun? Sanki böyle büyük pencereleri olan, önünde güzel balkonu olan, bak tam böyle salon, önünde güzel bir balkonu var. Artık bu üst kat mı alt kat mı bilemiyorum. Önünde böyle güzel bir balkonu var salonda böyle. Böyle oturmuşsun, oradan dışarıları seyrediyorsun. Bu önünde, salonun önünde pencere, balkon olan yer senin için hayırlı ve güzel olanı bence. Çünkü böyle bayağı huzurlu görünüyorsun orada. Evet, hadi bakalım, şurada aydınlık kapılar var. Burada sanki böyle kocaman bir deve kuşunun resmen sırtına binmişsin. Demek ki çok kısmetli güzel günlere giriyorsun. Bak burada bir tekme atan, bak adamın ayağını görüyor musun? Bakar mısın bak. Ayakkabısına bak. Böyle bir tekme savuruyor böyle. Şuradaki kocaman böyle yılan var. Bak görüyor musun yılanı? Bu adamın burada kısmeti var. Bu kısmete doğru gelen yılan var. Bunu fark etmiyor. Bir tekme vuruyor, yılan gidiyor. Demek ki düşmanlarını fark ettiğin, onları alt edeceğin güzel bir döneme giriyorsun. Bak bu düşmanın kim olursa olsun, isterse en yakının olsun. Bundan sonra böyle eskiden yaptığın hataların hiçbirini yapmamaya karar vermişsin. Yani bundan sonra böyle iyi, çok iyi niyetlisin ya, bundan sonra o kadar da iyi niyetli olmayacağım diyorsun. Kafanın üzerinde de bir, iki, üç, dört, beş, altı parça böyle kısmetlerin var. Bu kısmetlerin hepsi sana yavaş yavaş geliyor. Bu adamın arkasında oturan bir bayan var bak. Kafasında bir sürü düşünceleri var bu bayanın. Neyse acaba bak. Sonra bunun arkasında bir anne, bir kız ve burada da başka biri daha var. Bak bu üçlü var ya, bu üçlü, e, bu üçlü kimse bunlar çok tehlikeli birileri. Bak şu kız ve şu anne birlikteler. Bu erkeği birazcık e, zayıf, uzun boylu bir erkek. Kızın kucağında bir bebek var. Burada bir anne var. Bu da bunun annesi gibi. Bu üçü, bu oğlan kimse bunu çok güzel yönlendiriyorlar. Bak her çektikleri tarafa gidiyor. <clears throat> Şuradaki bayan var ya, buradaki bayanın, bu oğlanla da buradaki bayanın alakası var. Şimdi bu evladından ayrı olan bir anne olabilir. Şimdi bu kızın annesi bunların hepsini yönlendiriyor ve size karşı da birazcık dolduruyor olabilir. Ama önümüzdeki günlerde böyle bir durumlar varsa bile önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili bir sürü haberler alabilirsiniz. Hemen burada kocaman kısmetlerin var. Çok büyük büyük kısmetlerin geliyor, tamam mı? Şanslı ve güzel bir döneme giriyorsun aslında. Birazcık tabii sinsiler her zaman var değil mi? Her konuda ama güzel yükselmeler yaşayacaksın. Her konuda inşallah bahtın yolun açılıyor. Çok güzel ev kısmetlerin var. Bunlar artık bunlardan değerlendireceksin galiba. En güzel olanı.
Senin için en hayırlı olanı hangisi ise o senin hayatına gelecek zaten. Şuradaki bak, şuradaki gözleri gördün mü? Bak birilerinin iftirasına uğramış olabilirsin ama o iftira atanlar da kendi iftiralarına gelmişler. Nasıl oluyorsa bak böyle. Herkes demek ki öyle bir dönemdeyiz ki ne yaparsa hemen anında alıyor cevabını. Hadi bakalım bir de Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Bu arada ben tabağı dökerken siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, ee, ne diyeyim, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana ulaşmak isterseniz gizemli fal yorumları D M'den ulaşabilirsiniz. Özel bakımlarımız var. Evet bakalım. Sıkıntılarımızı görüyor musun? Bak orada bayağı sıkıntı vardı ama burada sıkıntılar gitti. Bunlar paralar. Birçok yerlerden gelecek olan paralarım var. Şuradaki gözü gördün mü? Bak kocaman, kocaman bir kısmetim var ve üzerinde göz var. Burada şimdi bak burada birisi var. Bir şurada başka bir şey var. Onun üzerine doğru eğilmiş bir şey yapıyor sanki. Bunun arkasında da böyle yorulmuş ve oturmuş biri var. Siz iki kişi, bir erkek bir bayan galiba böyle bayağı bir yorulacağınız bir işlerle uğraşıyorsunuz. Bak önde biri var, sizi bir yerlere götürüyor. Bayağı bir geziyorsunuz falan. Neyse bir alışveriş gibi olabilir. Ya da böyle bir ev bakma gibi bir durum olabilir. Ya da böyle bak buradaki görüyor musun? Bak yüzen birisi var burada, denizde yüzüyor. Çok rahat edeceğim bir dönem. Bir öyle bir güzel eve taşınacaksın ki çok mutlu olacaksın. Yani hani böyle bugüne kadar hiç bu kadar da güzel geçmemişti zamanlarım diyeceksin yani. Şurada birinin elinde mum var. Yolları aydınlata aydınlata gidiyor bak. Biraz ufak tefek laflar, sözler var ama çok önemsiz önemsiz. Ancak üzerinde çok gözler var. Çok göze gelmişsin. Çok nazar değmiş sana. Kendine oku. Kocaman bir tavşan çıkmış. Çok şanslı dönemlere giriyorsun. Bak iki tane uzun yola gideceksin. Bir aydınlık kapın var. Sinsi sinsi bakan gözler var. Şuradaki görüyor musun? Ya birisi var o kadar keyfine düşkün ki sürekli böyle bir sırt üstü yüzüyor. Bir bak böyle kulaç atarak yüzüyor. Demek ki çok rahat birisi ve daha da rahatlayacak bu kimse. Burada kelebek çıkmış. Çok güzel şeyler gelecek başına. Yakında çok güzel gelişmeler olacak hayatında. Burada bir horoz var. Bak böyle büyük ses getiren haberler, ses getiren olaylar yaşamaya başlayacaksın. Ama merak etme, senin için iyi olacak. Hadi bakalım pandülle soru cevap yapalım arkadaşlar.
Şimdi ben bir donduracağım, malzemelerimi alıp geleceğim hemen. Şimdi sen de diyeceksin ki bu da niye hiç malzemelerini zamanında ayarlamıyor? Ayarlıyorum aslında ama bende birazcık unutkanlık var <laughs> arkadaşlar. Hadi bakalım sorularımızı soralım. Şimdi Seher Çetin demiş ki evim olacak mı? Evet bak evet çıktı, gördün mü? Peki borçlarım bitecek mi demiş. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi bitecek borçları? Evet, zaman kart. Gördünüz mü? Zaman kartımızı da alalım şöyle. Peki hangi ayda bitecek Seher Hanım'ın borçları, göster bize. Görüyor musun? Bak Mayıs Haziran gibi diyor. Mayıs Haziran gibi inşallah bütün borçlarınızdan kurtulursunuz. Mehriban Hasanova demiş ki oğlum eşinden boşandı. Onlar tekrar bir araya gelecek mi? Oğlu ve eşi tekrar bir araya gelecek mi? Bak hayır diyor. Peki sonunda bir kavuşma, birleşme olacak mı? Maalesef. Zeliha demiş ki Mehmet benim telefonumdan mı? Mehmet benim telefonumdan mı bir şeyler gördü? Yanlış anladı. Hayır. Peki birinden benimle ilgili bir şeyler mi duydu? Hayır. Peki aramızdaki kavga biter, barışma olur mu demiş. Evet. Bana hala sevgisi var mı demiş. Evet. Peki iş yerindeki A benden mi hoşlandı? Evet, hoşlanmış. Hakkımdaki iftira atanlardan kurtuldum mu? Evet diyor. Bu sene bana atama var mı? Evet var. İşten çıkayım mı demiş. İşten çıksın mı? Hayır. İşten çıkmasın mı? İşten çıkmasın mı? Evet, işten çıkma diyor. Hatun Altun demiş ki zenginlik var mı? Zengin olacak mıyım? İnşallah. Şemsi Kunçkoğlu demiş ki aklımdaki kişi benimle barışmak istiyor. Peki barışırsam iyi mi olur? Kötü mü olur? Kötü mü olur? İyi olur diyor. Şe-, e, bu barışma onun için hayırlı mı? İnşallah. Sadiye Hanım demiş ki evimde evimi taşımak istiyorum. Bir giriş kat, bir ikinci kat hangisi benim için olacak? Peki Sadiye Hanım için giriş kat mı daha iyi olur? Peki ikinci kattaki ev mi daha iyi? Tabii ki siz kendinize göre bakacak, bakın hangisi sizin için hayırlıysa. İkinci kattaki ev Sadiye Hanım için hayırlı mı? Birinci kattaki ev İkinci kattaki diyor. Muteber gibi demiş ki kist var, iyi olacak mı? Evet inşallah. Oğlum gelinim uzakta, aramız düzelecek mi demiş. Evet. İş yerimiz açılacak mı demiş. İş yerimiz açılacak mı demiş. Peki maddi durumum düzelecek mi diye sormuş. Peki aklımdaki kişi arayacak mı demiş. Evet. Sadiye Hanım için giriş kattaki ev mi iyi? İkinci kattaki ev mi iyi? Bak kaç kere sordum, ikinci kat diyor. Seda Yazıcı demiş ki geçen seneden kalan mahkeme sonucum iyi olacak mı? Evet. İyi olacak demiş. Kağıda yazıyorum ya. Saadet Kılıç demiş ki kızlarım mutlu olacak mı? Bak bayağı bir sallandı. Hatun Altun demiş ki benim evim olacak mı demiş. Hatun Hanım'ın evi olacak mı? Evet. An- anonim. Üniversite okuyan oğlum var, yabancı ülkeye gidecek mi? İnşallah. Nermin demiş ki kardeşim cezaevinde çıkacak mı? Evet. Seher Çetin demiş ki evim olacak mı? Peki borçlarım bitecek mi? Evet. Peki borçlarım ne zaman bitecek demiş. Seher Çetin'in borçları ne zaman bitecek? Bak seninki diyor ki bak Haziran, Temmuz, Ağustos yaz aylarında bitecek inşallah diyor. Hasan Türker demiş ki Özkan Şerife ile konuşuyor mu? Hayır. Onunla iletişimi var mı? Yok. Hasan Türker demiş ki Özkan'ın hayatında benden başka biri var mı? Hayır, yok. Bana yalan söylüyor mu? Hayır, söylemiyor. Arkadaşlar, evet. Sorularımızı da sorduk. Size kart çekeyim mi? <laughs> Ben çok sevdim ya bu kartları. Hadi size bir de kart çekeyim şimdi. Bakalım kartlarımızda ne çıktı. Hadi bakalım. Çekelim şuradan üç tane kart. Hadi bakalım. Diyor ki şimdi. Evet, hayatında bayağı hızlı değişimler olmaya başlıyor. Şu anda bir kaos döneminin içinden, bir karışıklık, bir kaosun içinde bulunuyorsun. Ama ilişki ve ortaklıklarında dengeyi, doğru yolu bulacaksın ve iliş-, ilişkin ve ortaklıklarında gayet güzel düzelmeler olmaya başlıyor diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.